Bölüm üç ile devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Devam et. <laughs> Evet.
Nereye geldik?
Bu müzikten anladığım kadarıyla
Kara. Ya iyi ya, ben bunu merak ediyordum.
duygusal müzik. Bu, evet, bu kadının duygusal bir şeyleri olacak. Yani bir şeyler olacak.
Ya robot ya, düz bakması gerekiyor aslında. Böyle etrafı falan incelememesi gerekiyor. Robot ya. Abi robot.
Ya o adamın da oraya öyle kaldırıma çıkarak park etmemesi gerekiyor.
<laughs> O da insan.
Düzgün, o da insan yani. İnsanca park etmesi gerekiyor.
Adamın bir... Allah'ım bu adam tipinde.
Adam meymenetsiz değil mi? Aç kapıyı bile bize açtırtıyor.
Bari kapımızı açsan. Hiç centilmen değil ya.
<laughs> Robot oğlum bu.
<laughs>
<laughs> Kapıyı açmaya programlanmıştır. <laughs> Kamera açısını değiştir. Todd'a katıl. Todd.
Sor.
Senin ismin Todd. Etrafta var mı bir şey? Şurayı izleyebiliyoruz. Bayağı nezih bir mahallede.
<laughs> İnşaat var.
<laughs> İnşaatlar var.
Todd'a git artık.
Bayağı inşaatlar var. Evet.
Geliyoruz geliyoruz, tamam merak etme. Geldik ya.
Çok çirkin bir adamsın sen.
Dur bakalım ya, dış görünüşüne şimdi hemen dış görünüşüyle yargılamayalım demek istiyorum ama.
You've been gone for two weeks, so the place is a mess.
Temizleyeydin.
You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of...
Emir kipiyle konuşma.
God damn it, where the fuck's the brat gone now?
Ne o?
Alice! Alice!
Bize evi mi temizletecek şu an?
Oh, here you are.
Evet.
That's Alice.
Aa kız.
You look after her.
<laughs> Bir saattir adam buna bakıyor.
Homework, bath, all that crap.
Ödev, banyosu, ıvır zıvır.
Got it?
Hizmetçi mi aldın?
Yes, Todd.
Bence hizmetçi almış.
Let's start down here.
Yani. <laughs>
<laughs> Hizmetçi bir robot. Sanırım mutfak robotuyuz arkadaşlar. <laughs>
Ya hayır ya.
Of. Of. Çöpü topla, bulaşıkları topla, elektrik süpürgesini şey yap, arka tarafı yap.
Lütfen hızlı hızlı yapar mısın bütün işleri? Allah kahretmesin. İzlenme sayımız azalacak.
Ama ya.
<laughs> Bu ne ya?
Ya bu ne? Al. Bunları toplayacağız.
Ya yediği yemeğin kabını toplamamış ya. Kaç hafta? İki haftadır ya. İki hafta.
İki haftadır.
Hadi hızlan.
Kız sen gel yardım et bana.
<laughs>
<laughs> Bulaşıkları yıkayacağım sanırsam değil mi?
E, robot alıyorsan makinesi de vardır.
Oo, direkt şey var.
Yeah.
Bulaşık makinesi bu sanırım. Taradım. Bulaşık makinesi kayıp parça var. yüzde elli dört, yüz elli dört indirim.
Şunu alacağına bir bulaşık makinesi alsaydın ya.
Maybe.
Oo, sipariş ettik.
Depends on what you need.
Fark ettin mi?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Bur- burası işlemcileri sanırsamsa.
Kesin.
Yalnız bulaşık makinesi yok, o yüzden lavaboya bırakacağız.
Yeah, yeah.
Evet, yapmayacağız.
İyi, güzel.
Aynen.
Bulaşıktan kurtul.
Yeah, yeah.
<laughs> Tugay bulaşıkları yıkar mısın?
I'll bring it tomorrow.
Yıka.
Ya yıkıyoruz mu bir de? <laughs> Öf.
Yeah, same place.
Hayır ya. Hayır, gerçekten yıkamayalım ya. Tek tek uğraşmayalım bununla.
Yıka. Ya nasılmış? Yıka şimdi bulaşıkları.
Ne demek nasılmış? Yıkamadık sanki hayatımızda hiç.
Eh işte.
Eh işte.
Şaka gibi.
Ama bunu ben böyle uğraşmak istemiyorum.
Ver bari D'ye ben basayım. Ben daha güzel yıkarım.
Yardım et.
T V on.
<laughs> Yok, bir işe yaramıyor. D'ye basma şu an.
Alice.
Alice. Alice. Tatlı bir kız.
Tatlı bir kız.
Evet.
Hadi yıka sen de hızlan ya biraz.
Basma basma. Bas diyen şimdi bas.
Kendi bak ya, gördün mü? Ya işte.
<laughs> Yıka, aferin. Burada bile. <laughs>
Ne yapayım? Bunu yapacağı yok güzelce. Var ben.
Tamam, bitti. Daha basmana gerek yok.
Yes, Todd?
Bring me a cold beer.
İşim var, görmüyor musun?
Right away.
Bitirdik ama. Hızlıyız.
<laughs>
Todd'a bira götür.
Kalk bir anı kendin al ya.
Buzdolabında sanırsam soğuk bira istiyor.
Öf. Sam, sam, sam.
Bira kalmamış. <laughs> Nar eşkisi var, yer mi? <laughs> Ya hayır ya. Biz bu adamın bildiğinin hizmetçiliğini mi yapacağız şu an yani? Çok saçma değil mi?
Evet.
Bırak al iç, afiyet zıkkım bal olsun. Şerefsiz.
<laughs> Zıkkım bal.
Köpek. <laughs> Öf, çöpü topla ne ya?
Yapacak bir şey yok. Mızmızlanma. Şu işini bir bitir bakalım.
Ya ama bir sürü şey var ya.
Ya.
Çöpü aldım.
Topla.
Toplayacağız. At hepsini çöpe.
Yok, hiçbir şey, hiçbir şey toparlamamış ya.
Tıkıştır hepsini.
Etraf pislik içinde ya. Hiç de söylenmiyor bak şimdi. Biz, biz olacaktık orada, <laughs> tamam mı?
Robot oğlum o.
<laughs>
<laughs> Yapmaya programlanmıştır.
Sen bunları yedin yedin hiç mi çöpe atmadın? Hiç mi rahatsızlık duymadın adam?
Hiç rahatsız değil adam. Adam daha da çok pisletmeye çalışıyor etrafı, fark ettin mi?
Pislik.
Pis masasına baksana.
Allah kahretmesin ya. Nasıl rahat?
Gerçekten bize iş yaptırıyor oyun şu an ya. Çok sıkıldım. Sıkıldım şu an. Oyunun aşırı garip bir sekansı var. Bu sekansı hiç beğenmedim.
Dur bakalım ya.
Temizlik yapıyoruz. Evet, çöpleri temizledik. Topladık.
Çöpü de sen at. Tot.
Üf, Alice ya. Alice'i götür gönderelim ya.
Çocuk işçiye hayır.
Çocuk işçilik. Nike olsaydı şimdi. Evet.
Harman Bank.
Harman Bank.
Bankadan cukkalım.
Bankadan bizi kredi çekip almış.
Bankayla almış. Bankadan kredi çekmiş.
Pislik fakir.
Üşengeç. Fırlat.
<laughs> Evet, bu nasıl bir <laughs> sekans yine ya. Eller böyle şey gibi.
Fırlatacak sandım.
Yalnız fark ettin mi? Ne kadar fakir bir mahallede de olsak araba mis gibi araba işte. Welcome to America hep.
Evet.
dört bin dolara almıştır o arabayı.
Ya boş ver, bizim dolarla maaş
Çöpü çıkarttık. Acil görevdi çöpü çıkartmak. Burada bir otobüs durağı var.
Geç geç oyalanma hadi.
Of, sesler çok yüksek.
İşimize bakalım.
Ben o yüzden çıkartıyorum kulakları da bir. Bana çok yüksek geliyor sesler. Kendi sesimi duyamıyorum. Ne oluyor?
Çöp çıkarıldı. Todd'a rapor ver. Tamam. Git de söyle şuna. Hallettim işleri diye.
Ne yapıyor lan? Dur, korktum ben ondan. Evet, tahminime göre
Evet. İlk katı bitir.
bir sürü şeye atladık. Bizi dövmesin sonra. Bu adama belli olmaz.
Ha, dur dur dur.
Manyağın teki.
Ne yapacağız? İlk katı bitir.
Adam uyuşturucu kullanıyor şu an. Nani nani pislik. Evet, adam uyuşturucu gibi bir şey kullandı.
Bir uyuşturucuyla ilgili, bir kaçakçılıkla ilgili bir şey söylemiştim ben ilk bölümde. Yok, evet ilk bölüm.
İlk bölümde Daniel'la birlikte demiştin. Adamın çıkarttığı sesleri ben duyuyorum şu an. Sen duymuyor olabilirsin.
Duymuyorum ben, evet.
Pis pis sesler çıkartıyor. Uyuşturucu iç- içiyor şu an sanırsam.
Ya robot var iyi. Oh.
Oh temizle süpür. Bir de biz yapmayacağız. Bu adam uyuşturucu kullanıyor, evet. Zaten ben bunun e, fragmanın trailerını izlemiştim. Alice de bununla oynuyor. Trailerını izlemiştim. Bu kadın Jennifer Lawrence arkadaşlar. Açlık oyunlarındaki.
Stop that right now!
Adam manyağın teki şu an fark ettiğim kadarıyla. Oku diyor.
Why is she always pushing me?
Senin kızın.
Pushing.
Evet.
Evet, basketbol yasaklanmalı mı? Android gücü.
Android gücüyle ilgili bir sürü şey var. Garip. Bunları okumaya gerek duymadım.
Neyse ya. Vallahi gerçekten.
İlk katı bitirdik mi?
Tamam.
Ne yapmamız gerekiyor başka?
Bitirdik. Todd'a rapor vereceğiz.
Arka bahçeye bak diyor. Görevi bitirmek için. Şimdi ben bu adamdan korkuyorum açıkçası. Çünkü ilk bizi almaya geldiği zaman bize böyle bir manalı bir şekilde sallamamıştı. Hatırlıyor musun böyle? Araba çarptı falan. Bu adam demek ki bize iyi bakmıyor.
Dur bakalım.
Yani salmış bizi. Pisliğin teki bence. Zaten uyuşturucu kullanıyor.
Uyuşturucu hayır.
Evet. İğrenç bir şey. Toplayalım çamaşırlarımızı. Kurumuş zaten. Kupkuru.
Kara çok da güzelsin ama işte şans kader.
Jennifer Lawrence ha. Açlık oyunlarındaki hatun.
Abi çok güzel bir kadın. Çok güzel.
Evet. Adamın garip garip iğrenç sesleri geliyor arkadan. Ben bu adamı hiç sevmedim.
Dur bakayım ya. Çok önyargılısın. <laughs>
Oyun.
Oyun oynayalım.
You look bored. Would you like to play a game?
Hmm.
Okul demeyeyim.
Okul.
Arka bahçe.
Okulu sorsaydık.
Arka bahçe güzel mi? Nasıl bir yer?
Do you like playing out here?
Hmm, gel oynayak hadi. Hadi oynayalım. Niye oynamayak ki? Sıcak oldu bize karşı.
İşimiz gücümüz var.
Kız gitti.
Gitti.
Kız dilsiz mi acaba? Hiç konuşmadı daha.
Konuşmuyor. Çok uzun.
Evet, ne görev var? Çamaşırları yeniden yıka.
Abi o kaç, iki haftadır o çamaşırları oradan toplamamıştır o adam. Havaya baksana. Kaç, kaç kere yağmur yağdı o çamaşırın üstüne şimdi.
Ya yıkamıyorsan niye asıyorsun? Bizi en son iki hafta önce mi götürmüş acaba? Bırak. Hadi bırak. Al. Şu an bize oyun işçilik yaptırtıyor.
Hadi ya hızlan biraz Kara ya.
Kara ne arıyorsun? Şunu mu arıyorsun? Al.
At, at bakalım hadi çamaşır.
Toz at. Alo.
Şş, ne bak?
<laughs> Al.
Ne bu?
Kırmızı bir şey.
Analiz.
Asetan, lityum, trium, trolen, hidrolik asit.
Aseton mu?
Hidroklorik asit. Kızıl buz.
Kızıl buz. Yani Allah.
Allah.
Mess around with my stuff.
Ortaya koyma o zaman eşyanı.
It makes me nervous.
Ya pislik bu adam ya.
I'm sorry, Todd.
Ben sana ne dedim?
You just stay the fuck out of my business.
Bu adam uyuşturucu kullanıyor.
Unless you wanna piss me off.
Psikopatın teki. Gördün mü?
Tamam çek şu elini.
You wanna piss me off?
Hayır.
Yok, hayır. Çok güzel müzikleri var oyunun.
Tekmeyi atsana şu alttan ya bir.
Nasıl atayım? Verse oyun bana o kontrolü, ben bunu var ya.
Allah'ım şiddet var burada ve çocuk da bunu gördü.
Gördü. Çocuk babasının uyuşturucu çektiğini gördü kapta yeni.
Ya herkes çocuk doğurmasın abi. Bu ne?
Evet.
Çocuğun yaşadığı ortama bak.
Artık Todd'a izin haber vereceğiz değil mi sadece?
Artık raporumuzu verelim de gidelim şuradan ya.
Evet.
Dinlenelim, yukarı çıkıp uyuyamıyor. <laughs>
İlk katı bitirdim.
I've made a good start down here. I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Sana haber verdik.
Sana...
İyilik yaptık. İyilik yap pitbull. Pislik. Kız gel gidelim seninle ya. Gel gidelim kız. Seninle konuşabiliyoruz mu? Konuşabiliyoruz.
Hı.
Güzel aslında böyle şeylerin olması.
Merhaba.
Oyuncak.
That's a pretty toy. What's its name?
Ne kadar tatlı yapmışlar karakteri. Jennifer Lawrence'dan tatlı.
<laughs> O kadar değil.
E o kadar canım. Baksana yüzü pürüzsüz. Jennifer Lawrence'ın böyle mi yüzü? Adamın iğrenç iğrenç sesi. Bu adamı dövemiyoruz mu ya? Adam bildiğin uyuşturucu kullanıyor sürekli şu an. Baksana. Kırmızı bir şey çıktı ağzından.
İşte o kızıl buz.
Üst katı mı temizle?
Allah aşkına hızlı hızlı git. Bak vallahi çıldıracağım şimdi.
Ya hızlı gitmiyor. <laughs> Ne yapayım? Bu kadar yürüyor. Robotuz robot.
Çok yavaşsın Kara. Bunun üst modeline parası yetmemiştir bunun.
Kara yavaş. Bunun üst modeline nasıl para? Toplayacağız. Topla her şeyi at sağa sola, lanet olsun. Pislik adam her yeri pis içinde bırakmış. Oku. Okumayacağım. Hayır hayır bırak. Baktım ben buna. Baktım aynen. O Android oyun kurucu.
O da var ya iğrenç kokuyor.
Şimdiden kokusunu mu aldın odanın? <laughs> Oda kötü kokuyor.
Iıı, senin
O da var biliyor musun? Artık bilgisayarlara öyle bir küçük bir cihaz koyuyorlar. Artık PlayStation'a geldi sanırım da.
Çok iyi, çok iyi.
Mesela ortamın kokusunu hissettirdiklerini falan. Antidepresan. Davranış bozuk.
Davranışsal bozuk.
Bu adam zaten... Aha silah da var. Bu adam bizi burada öldürecekler sanırım.
Tugay, biz burada da öleceğiz Tugay. Hadi bakalım.
Davranışsal bozukluğu olan manyağın teki bu adam. Yatağı pislik içinde. Şu yatağa bak. yüz yirmi yıldır yıkanmamış zaten. Bunları da yıkasaydık bari elimizdeyken. <laughs> Elimizdeyken yıkasak daha iyi olurdu.
İyi kendi topladı. Dur buna bir şey karışmadık.
Aynen. Jennifer Lawrence'a bunları yaptırtan hayat bize neler yapmaz.
Kim bilir.
Kaç. Pis pis her yer pislik içinde.
Şu pencere mencereyi aç bir havalansın ya.
Şu ne?
Açılabiliyor mu?
Bilmiyorum. Bu oyunda çok şey var. Ne olursa şaşırmam yani.
Evet, etrafı toparladık bence.
Pislik adam ya.
Gerçekten pislik bir adam. Yani yine aslında şöyle baktığın zaman uyuşturucu kullanan birine göre yine normal bir ev.
Ya.
Yani pis ama uyuşturucu kullanıyor sonuçta. Daha pis olabilirdi. Bir şey düştü. Ne düştü? O ne lan?
Al onu al.
Y K al. Aldım. Y K beş yüz diye bir şey düştü yere.
Bunun bir üst modeli mi yine? Yine
Aa, seni de mi yoksa değiştirecekler? Daniel. Daniel senin ayarında baktı. Bir şeyler düşünüyor. Sarı oldu.
duygusal bir şey oldu yine bak. Bak duygusal da sarı oluyor. Sinirliyken kırmızı oluyor.
Oo, havalandır var.
Robotken mavi. Çok iyi.
İkisine basıp yukarı çevir.
Şunu bir havalandıralım da.
Evet, havalandırma var. Odayı sanırsam temizledik. Televizyonda ne var ona bakalım ya. Gerçekten bak. Bazen böyle şeylerin içinde ne bu?
And now to sports.
Spor. Spor önemli değil. Çizgi film.
Another two hundred twenty-five thousand jobs will up.
İşsizlik şeyi.
Yine işsizlik var evet. Sene kaç olursa olsun.
President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee.
Cyberlife tesisi.
At the event, the president again praised CyberLife's role in the exceptional performance of the U S economy. She further announced that the Department of Defense will acquire two hundred thousand Android
Hmm. Androidler artık
iki yüz bin.
combat units as part of our
artık iki yüz bin tanesi bir tesiste üretilip savaştırmak için orduya verilmek üzere hazırlanmış. Bu da bence bir aslında tüyo bu oyunla ilgili. Ne düşünüyorsun?
Bence de yani şimdi
Bir şey bak ya.
Watch it.
sen önüne bak.
Bu arada biz sana pis tuvaleti...
Allah'ım bu adamı.
Iy.
Hmm. Hayır.
Lawrence bunu yapma.
Yine herhalde Ee,
Bunu biz yapmayalım. Yaptı yaptı.
İyi. <laughs>
O da bak onun yüzündeki tiksinç ifadeyi gördün mü kadının?
Hmm.
Onda da vardı yani o his. Banyoda neler var? Bura var, bura var. Tamam hemen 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 hızlı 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 hızlı.
Hadi hadi hadi. Pislik adam. Orada bak çamaşır e, şeyi var ya, kovası. Onu atsana.
Ne yaptın? Banyoda depindin mi ya? Her şeyi <laughs> sağa sola tıkmışsın.
O sen. <laughs> Şu güzelliğimize bak.
Hayır ben değil. Ne kadar güzel olduğumuza bakar mısın?
Ama şansımız, kaderimiz.
Kadar, kadar, kadar. <laughs> Hadi gidelim. Viladalayalım.
Hadi bile bırak.
<laughs> Hayır ya.
Hadi hadi.
<laughs> Vilada, <laughs> Vilada bile değişmiş yıllar sonra. <coughs> Vilada. Viladaladık. Sıktı da güzelce.
Güzel.
Tamam temiz. Temiz değil mi?
Geç geç hadi. Kara hadi hızlan. Ben çalışıyorum.
Burası da bir oda.
Alice.
Aa, Alice.
Kız niye kaçıyor bizi görünce?
I just want to tidy up your room a little.
Hemen toplayacağım. Vallahi ben çok sıkıldım.
I only need two minutes. Is that okay, Alice?
Aynen bir iki dakika yeter. Alice. Manyak Alice.
Alice bize böyle çok şey bakıyor ama ya.
Duygusal bakıyor değil mi?
Duygusal bakıyor. Evet.
Alice sanki bir şeyler yaşanmış gibi bakıyor bize. Gerçekten yani. Çünkü ben bu Alice'in konuşmamasını buna bağlıyorum.
Aynen.
Bir şeyden korkuyor ya da dili yok gerçekten, ikisinden biri.
Bak şimdi. <clears throat> Adamın odasındaki tor tor torpido ne ya?
Çekmece.
Çekmecede de bir kilit açıldı. Burada da bir kilit açıldı. Çekmecedeki kilit silahtı.
Silah var.
Buradaki kilit neyi? Tahmin et, ben düşündüm şu an. Ben mantıklı bir şey buldum.
Ben ne bileyim oradan mı atladı, attı robotu acaba? Robot oradan mı?
Robotu buradan da atmış olabilir. Silahla vurmuş da olabilir. Ya da biz adamı silahla vurmamız gibi bir seçenek de olacak. Buradan kaçmak gibi bir seçeneğimiz de olacak.
Olabilir.
İkisinden biri. Bak bak ben sana söylüyorum yüzde yüz.
Vurup kaçalım.
Bilmiyorum.
Bence vuralım. Bu adamı öldürelim. Bu adam hiçbir şeye yaramaz bu hayatta.
Ama kız babası sonuçta. Kız çok olur.
Ya
Yani. Aha bak Alice in Wonderland.
kızı görmedim. Ay Harikalar yani.
Alice in Wonderland.
<laughs> Hiç şaşırmadık. Tabii.
Of course.
<laughs> Aynen tabii.
Tabii. Aa, elinde de tavşan var bak.
Aynen.
Aa, Harikalar Diyarında tilki mi o?
Tilkiye benziyor ya o tavşandan ziyade.
Aa,
Tilki gibi. Bak basmıyor kitabın üstüne bak.
tamam.
Bak görüyor musun? Üstünden geçmiyor.
Helal olsun sana kız.
Ya, orada bir şeyler var. <clears throat> Aa, merdiveni çizmiş, güneşe dokunuyor.
Boyam. Aa, ne yapmış? Bak bak bak. Görüyor musun? Bak bu, burası kesin Harikalar Diyarı. Orayı hayal etmiş bak.
Hmm. Çok güzel. Zeki bir arkadaşımız var.
Yazık ya. Yazık kıza ya. Çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm çocuğa.
Seems you like reading.
Okumayı seviyor.
Kıyamam ya.
Hadi konuşabiliyor muyuz? Konuşabiliyoruz. Alice, Alice'le konuş diye görev de açmış zaten.
Ha, iyi.
Demek ki burada bir şey olacak.
Çok güzel.
Ay müzik girdi. Gerçekçi dostane dostane.
Dostane.
I'm sure we used to be friends before I was reset.
En son gerçekçi olduk.
Maybe we can be friends again.
<laughs> Bir kere gerçekçi olduk, Daniel bizim. Patlattı.
Kara ismi nereden geliyor acaba? Ha?
Hı.
Your father said you chose my name. Kara. It's nice.
Kar.
Evet.
How did you choose it?
Çok güzel ya kadın.
Çok güzel. <laughs> İlgi alanları.
You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me.
Kız aslında şeyi artıyor. Sessiz mi kalalım?
Sessiz.
You're very quiet.
Çok sessizsin.
I hope I don't scare you.
Hmm. <laughs> Sessiz kalalım. Kız?
Kız bence dilsiz.
Çocuğun annesi nerede ya? Niye annesini sormadık? Al işte. Bir, bir şey verdi bize. Ne bu?
Güvenilir oldu yalnız kız bize karşı. Bu da iyi bir gelişme. Demek ki güzel seçenekler açtık. Annesini sormamamız ya da başka bir şey sormamamız.
Anahtar verdi değil mi?
Bence şu an tam yolunda gitti. Çünkü bir kilit açıldı Alice'de.
Peki anahtar nereye? Bak bir şey gösteriyor orada. Şuraya doğru gitsene, şu sarı yere doğru. Ha, sandık gibi bir şey var. Tamam. Üstünden geçeceğini toplasana şu kitabı.
Kitabı almıyor yerden nedense.
Hı hı.
Açacağız.
Annem hep der ya üstünden geçip geçip duruyorsun. Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz diye.
Ha, bak annesini sormamamıza gerek yokmuş. Annesinin fotoğrafı burada var.
Ya. <clears throat> Bak ya robota bak, duygusallaşıyor robot ya.
Vay ya. Bu robotta bir bozukluk var. Ben bunu buraya yazıyorum bakın. Bu robot bozuk bence. Hmm. Alice sarışınmış.
Vay be.
Babası zayıfmış.
Sen de sarışındın küçükken. <laughs>
Annesi de sarışınmış. Ama Alice değişmiş.
Geç bakayım, geç. Geç bakalım.
Beyaz tenli. Ha, siyah saçlı bir şey olmuş. Alice çok değişmiş fotoğraftan.
<laughs> Aa,
<laughs> Kendini çizmiş. Kafası mı kanıyor onun? Evet.
ağlıyor bak.
Kafası kanıyor.
Bir şey olmuş, düşmüş, şiddet mi görmüş acaba?
Şiddet görmüş. Bak Keko babası yanında. Bak bu kesinlikle babası. Başka hiçbir şey olamaz.
Bak mutsuz bak çocuk çocuklar zaten böyle şeyleri hep resimlere çizerler. Mutsuz bak çünkü elini tutmuş ama ağza bak. Ağza bak.
Hmm, mutsuz.
Şş, bu kim? Bu biz miyiz? Ortasında üçgen var.
Bu biziz. Bizi dövüyor ve çocuk ağlıyor. Babası bizi dövmüş ve çocuk bunu görüp ağlamış. Bunu da resmetmiş.
Kıyamam.
Müzikler çok iyi şu an ya. <gasps> Bizi araba çarpmamış.
Aa, bizi oradan atmış olabilir mi?
Bizim ağzımıza <laughs> etmiş. Bak kızı, kadın kırmızı oldu.
Sinirlendi.
Anladı, hayır. Bizi dövmüş. Bizi döve döve öldürmüş. Sonra format <laughs> attırtmış yirmi lira verip.
Hayır.
<laughs> Bilgisayarcıya götürtmüş, format attırtmış bize. Garantiye vermiş bizi. Araba çarptı demiş. yirmi dört ay garantisi devam ediyor demiş. Hayır Todd. Ben biliyordum Todd'un pislik bir adi olduğunu. Ve bunu da burada öğrenmiş oldum. Burada hiçbir yapacak bir şey kalmadı.
Başka bir şey kalmadı.
Todd'dan talimat isteyeceğiz. Todd'dan talimat istemeden önce üçüncü bölümü burada sonlandıralım bence.
Neden böyle?
Dördüncü bölüme geçelim.
Sonlandıralım mı?
Todd'dan yeni talimat almadan önce. Şimdi yeni şeyler öğrendik. Todd'dan talimat isteyeceğiz.
Evet.
Dörde geçelim. Çok uzun olmasın video.
Şu an e, bu bölüm birazcık temizlik memizlik gibi geçti ama sanki bu Todd'a karşı bir şeyler yapacağız gibi geliyor bana.
Bu bölüm evet. Yapacak bir şey yok. Bence bu oyun e, bizi bizi tamamen çok büyük bir hikayenin içine sokacak.
Silah falan var. Evet.
Ve film tadında bir oyun olacak eminim. O yüzden dördüncü bölümü bekleyeceğiz.
Bakalım.